Merhaba arkadaşlar, Vimio'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm dijital platformlardan dizi film izlemeyi göstereceğim. Bunun için Chrome açıp arama bölümüne Selçuk Sport yazıyoruz. Bu topluluğun belirli bir web sitesi yok arkadaşlar. Telegram grupları mevcut. Telegram gruplarını ziyaret ederseniz ya da katılırsanız güncel web sitelerini görebilirsiniz. Bakın, güncel web sitelerini burada paylaşmışlar. Güncel web sitelerine girdiğimizde karşımıza seçenekler geliyor arkadaşlar. Dizi film giriş seçeneğini tıkladığımızda tüm dijital platformlardaki dizileri görebilirsiniz. Ayrıca bu topluluğun mobil uygulaması da mevcut arkadaşlar. Telegram gruplarında güncel web sitelerine gittiğinizde bir reklam açılıyor alt tarafta. Bu reklamı kapattığınızda mobil uygulamamızı indirin seçeneği mevcut. Bunu tıklayarak da mobil uygulamasını telefonunuza indirip kurabilirsiniz. Bu ve buna benzer videoların devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.